Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha öncesinde birçok türevleri olan bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama nedir? Kısaca özetlemem gerekirse uygulama yürüyerek, koşarak, spor yaparak kullanabileceğiniz, kullandıkça bir token, bir kripto para, bir para kaynağı kazanabileceğiniz ücretsiz bir uygulamadır. Bunun daha öncesinde benzerleri var mıydı? Evet vardı. İşte STEPN diye bir uygulama vardı. İnsanlar ayakkabı satın alıyordu daha fazla yürüdükçe para kazanmak için. Sonrasında Sweatcoin vardı. Yine o da adım attıkça Sweatcoin veriyordu. Ki gerçekten de güzel paralar kazanan insanlar da oldu. Bu tarz uygulamaları daha çok para yatırmadan ücretsiz bir şekilde kazanç elde edebileceğimiz uygulamaları bulup tanıtıp sizlere paylaşmak aslında amacım. Bu yeni açmış olduğum bir kanal. Birden fazla kanalım var. Bu kanalımda daha çok borsa hakkında bilgilendirme, analiz, grafik paylaşımı, eğitimler, bu tarz paylaşımlarda bulunacağım. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Aynı zamanda WhatsApp grubumuz var. Sabitlenmiş linklerden sosyal medya hesaplarımıza da buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçelim. Arkadaşlar, uygulamanın sahiplerinin Twitter hesabı şu anda budur. Aynı zamanda profillerindeki linkten sayfalarını inceleyebilirsiniz. Gerçekten 4 tane 5 tane güçlü şirketler arkalarında duruyor. Yatırım desteğinde bulunuyor. Ve proje gerçekten de ileriye dönük bir proje olacağını düşünüyorum. Çünkü yani listelenme zamanında yanlış hatırlamıyorsam 9 saat içinde tüm satışları bitmiştir. Tüm airdroplar bitmiştir, tükenmiştir. 9 saatte adamlar 3 milyon dolar para kazanmışlar sadece. Şu anda da aynı yürüyerek kazanma mantığı, spor yaparak kazanma mantığı. Yani insanları hem bir noktada spora teşvik etmeyi, sosyalleşmeyi hedefliyorlar. Şimdi uygulamayı da açacağım ben bir yandan. Uygulamanın arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Yani giriş kısmı bu şekilde. Gayet güzel ve yani potansiyelli gözüküyor. Bu tarafta yapmanız gereken koşmaya başla butonuna bastıktan sonra Google ile, e-posta ile veya Twitter hesabınız varsa Twitter hesabınız ile kayıt olup giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Varsa da hesabınız Google'da da giriş yapabilirsiniz. Ben de şimdi sizinle birlikte kayıt oluyorum.
Evet, kayıt oldum ve içeri girdim arkadaşlar. Şu anda arayüzü bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hadi başlayalım. 10 tane yıldız puan için izle kısmı var. Sanırım burada video izleyerek de token, yani bu uygulamanın, Runwago uygulamasının tokenini kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde burada günlük olarak biriktirip kazanabileceğiniz ödüller var. İşte formasından ayakkabısına, kupasına kadar kazanabiliyorsunuz. Burada leaderboard'a bakalım. Koşulan mesafe, kazanılan meydan okumalar gözüküyor. Sonrasında burada cüzdan bağla kısmı var. Cüzdan burada sanırım bir kripto cüzdanı veya bir soğuk cüzdan. Bunları bağlayabiliyorsunuz buraya. 1 kilometrede 5 yıldız veriyormuş. Ben yıldız olarak söylüyorum size bunu. Onun haricinde baktığımızda bu tarafta seçenekler bu şekilde. Ortadaki koşu butonuna bastığımızda 3 tane seçenek var ama şu an sanırım 2 tanesi açık. En sonunda 3. seçeneğimiz yakında gelecekmiş. Start mod var. Runwago ile koşullarını takip et ve yıldız kazan. 1 kilometrede 5 yıldız veriyor. Koş ve kazan var. Runwago ile koşunu takip et. Gerçek dolar ile değiştirilebilir. Yani bu modu seçtiğimizde arkadaşlar siz koştuğunuz kadar, yaptığınız kilometre kadar, yürüdüğünüz kadar bu yıldızları dolara çevirebiliyorsunuz. Yani nakite çevirebiliyorsunuz. Şimdi ben buna koş demeden önce geri gelelim yine. Diğer seçeneklere bakalım. Şuradaki partner butonuna bakalım. Burada da arkadaşlarınızı davet linkinizle davet edebiliyorsunuz. Ne kadar çok arkadaş davet edersiniz daha fazla yıldız kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda mesela arkadaş davet et kısmında bakın arkadaş davet et yıldız kazan butonu var. Uygulamayı indirsin, davet linkini kullanarak kayıt olsun diyor. Koşullarını başlasın diyor da sizin gibi. Arkadaşlarınız yıldız karlarından günlük %10. Yani arkadaşlarınız ne kadar kazanırsa %10'u da size yansıyor arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Sağ tarafta da profil kısmı var. Oraya gelmeden. Şimdi start mode diyelim, koş diyelim. Bakın koşulları takip etmek için diyor konum servisini etkinleştiriyor. Ben şimdi konumu etkinleştireyim, geleyim hemen. Evet, etkinleştirdim. Şimdi devam et butonuna basıyorum. Uygulamayı kullanırken diyorum. Tekrar devam et. Ben buna izin verme diyorum bildirimler için. Devam et. Devam et. Tabii bunların hepsine izin verebilirsiniz siz arkadaşlar. Arka planda çalışmasını isterseniz, yani siz atıyorum telefonunuz kapalıyken de cebinizde diyelim ki telefonunuz ama yürüyorsunuz, koşuyorsunuz. Bunu da algılamasını istiyorsanız izin ver butonuna basın. Ben de öyle yapacağım.
İzin ver butonu bastım. Şimdi başlıyor. Koşuya hazırlan diyor. Evet, şu anda başladı arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda açıkçası ben koşmuyorum. Sadece yürüyorum. Yürüme mesafemi de algılıyor gördüğünüz gibi. Bitir butona basarsanız da büyük ihtimal burada direkt bitirecektir. Aynı zamanda şimdi kamera özelliği de var. Kamera özelliğini açmak istemiyorum ama öğrendiğim kadarıyla arkadaşlar daha öncesinde bir uygulama daha vardı. Bu Pokemon uygulaması vardı. İşte kameranızı açık tutarak yürüdüğünüzde uygulama içerisindeki görüntülerde işte sağda veya solda karşınızda orada burada Pokemon görebiliyordunuz. Şimdi ben bunu bitir butonuna bas demeden geri gelmeye çalışacağım. Evet, şu anda geri gelmiyor arkadaşlar. O yüzden bitir butonuna basıyorum. Sanırım bu arka planda da çalışabilen bir özellik. Bitir butonuna basalım. Ha bakın ne diyor? Koşunuzu doğrulamak için gönderilecek. Geri gel. Tekrar bitir butonuna basın. Bastık. Bekliyorum şu anda ben de sizin gibi. Evet, şu anda koşumuz bitirdi. Koşu gönderildi. Sabret. Koşu doğrulama için başarıyla gönderildi diyor arkadaşlar. Kapat butonuna basıyorsunuz. Basmadan önce bakın burada kalorinize kadar, yakılan kaloriye kadar size gösteriyor arkadaşlar. Kat ettiğiniz mesafeyi gösteriyor. Dakikanız, saatiniz, süreniz hepsini görebiliyorsunuz. Kapat dedik. Koş ve kazan butonu var. Şimdi koş ve kazan butonu nedense bakıyorum da şu anda etkinleştirmiyor. Tekrar geri gelelim. Seçelim ama seçilmiyor. Şu anda sadece koş butonu aktif arkadaşlar anladığım kadarıyla. Veya ben etkinleştiremiyorum ama bakalım tekrar bir deneyelim. Sanırım. Evet. Şu anda sadece birinci mod etkin arkadaşlar. Bu modu da kullanabilirsiniz. Şu an koş ve kazan çalışmıyor. Onun haricinde çok da anlatılacak bir şey yok. Uygulama güzel. Burada bakiyeniz yani birikir. Zaten gün içinde sürekli yürüyorsanız, koşuyorsanız, spor yapıyorsanız bu uygulamadan ben inanıyorum ki herkesin gerçekten çok güzel paralar kazanabileceğine. Çünkü hem paranızı dolara çevirebiliyorsunuz hem de aynı zamanda uygulamanın vermiş olduğu tokeni değerlendirebiliyorsunuz kripto piyasasında. Onun haricinde şu anda çok da anlatılacak bir şey yok. Açıklamalar kısmına bakın, koşu doğrulandı. Şimdi onu bekliyorduk. Koşu doğrulandı. Bakın null kazandınız diyor. Parlak yıldızlar diyor. Koşu çarpanınız var. Bu koşu çarpanınız da günden güne artıyor arkadaşlar. Onun haricinde profil kısmına tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bilgilerimiz çıkıyor. Cüzdan kısmı, üyelik kısmı, harici bağlantılar. Bunları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Yükselt butonu var. Şimdi biz ücretsiz üyeyiz. Yükselt butonunda arkadaşlar. Bakın şimdi. Meydan okuma başına 3 joker. Joker kullanım ücreti depozitonun %3'ü. Skor tabloları. İşte 4x kadar star çarpanı. Yani kazandığınız yıldızları 4x'te çarpıyor arkadaşlar. Seri koruması var. Özel logo ve anahtar rozeti var. Bunun fiyatı da aylık 230 TL'ymiş.
Yıllık almak isterseniz de 2330 TL'ymiş yıllığı arkadaşlar. Ya buradan da eğer dilerseniz premium olabilirsiniz. Bunun size avantajları mutlaka olacaktır. Satın almayı geri yükle. Ben şu anda ücretsiz olanı kullanıyorum. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan kayıt olabilir, kullanabilir. Ve aynı zamanda yani bunu bu uygulamadan nasıl daha fazla, nasıl daha hızlı para kazanabilirsiniz diye düşünecek olursak size şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani bunu birden fazla uygulamada çalıştırabilirsiniz. Veya telefonunuza birden fazla kez indirip veya bu uygulamayı kopyalayabilirseniz eğer, hem iki tane hesabınız olur bir telefonda, hem de tek telefonda aynı zamanda iki uygulamada gelir elde etmiş olursunuz. Artık pasif gelir, ek gelir nasıl değerlendirirsiniz bunu bilmiyorum ama yani hiçbir şey yapmadan zaten bütün gün insanlar belli bir noktadan belli bir noktaya gitmek için genelde araç da kullansalar mutlaka kısa mesafede olsa yürüyoruz arkadaşlar. Yani aracınız olsa da araca gidene kadar yürüyorsunuz. Veya araçtan inip başka bir gideceğiniz lokasyona yine yürüyorsunuz. O yüzden bu uygulamanın size zararı olacağını düşünmüyorum. Bir kere start tuşuna basın ve kapatın. Zaten arka planda çalışmaya devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara ek gelir, pasif gelir diye yorum yaparsanız ben daha çok sizin internetten para kazanabileceğiniz uygulamaları araştırıp kendim de kullanıp deneyimleyip sizlere aktarmak istiyorum. Benim asıl işim borsa arkadaşlar. Borsa ve pasif gelir üretebilme, ek gelir üretebilme stratejileri üzerinde geliştiriyorum kendimi. Aynı zamanda online dijital marketing ile uğraşıyorum. Birden fazla sosyal medya hesabına sahibim. Onun haricinde online olarak ticaret yapıyorum. Amazon, Etsy, Shopify gibi sitelerde mağazalarım var. Bunların üzerine çalışıp bunların üzerine eğitimler aldım. Ve bunlar üzerinde de elimden geldiği kadar insanlara destek, eğitim konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Yorumlarda aradığınız, istediğiniz herhangi bir şeyi yazarak sizin için araştırıp, deneyimleyip, tecrübeleyip sizlere bilgisini aktarabilirim. Teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.